Merhaba arkadaşlar, sunuma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Çeyizlik yelek modeli, anne yeleği modeli, ne örmek isterseniz arkadaşlar. Bakın alize iple çalışacağız. Şöyle çok tatlı bir alize ipim var arkadaşlar. 2,5 numaralı da şiş kullanacağım. Şöyle bakayım. Bakın arkadaşlar, 2,5 numaralı şişlerim. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlmeklerimi atmaya başlıyorum. İlmeklerimiz 13 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. 13 artı 13 artı 2 ilmek de kenarları için atacağız. Ben iki model üzerinde çalışacağım. 26, 27, 28 ilmekle çalışacağız arkadaşlar. Şöyle ilmeklerimi atmaya başlıyorum. Atıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Evet arkadaşlar, tekrardan sayalım. Bakın 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 bir model. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 bir model. 2 ilmek de kenarlar için attık. Bir tanesi fazla olmuş arkadaşlar. Evet, bu kadar ilmek yeterli. Şişimi çıkardım. Evet arkadaşlar, kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir sıra düz olarak, pardon, hemen modelimizi uygulayalım arkadaşlar. Çünkü modelin alt kısmına lastik yaptıysanız, yani lastiğin üstüne bu şekilde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ben direkt modelin yapımına geçeceğim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın ipimi kendime aldım. 1, 2 ilmek ters ördüm. Bakın 2 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın arkadaşlar.
11 tane düz ilmek ördüm bakın. 11. Bir ters, 2 ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 11 tane düz ördüm. 1, 2 tane kenar ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Bakın birinci sıramız bu şekilde. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğüm şekilde örüyorum bakın. Bir düz, bir arka yüzünde gördüğüm şekilde örüyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir düz, 1, 2 ters, 3 ters, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane ters. 1, 2 tane düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane ters. 1, 2, bir de kenar ilmeğimle ters ilmeklerimi ördüm arkadaşlar. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Pardon, bakın. Ters ilmeğimi ters. Burada bakın arkadaşlar, bir düz, 2 düz, 3, 4, 5 tane düz. Bakın 5 ilmek düz ördüm. Bir doladım, bir düz. Bir doladım, 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz. Bir ters, 2 ters. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz, bir doladım, bir düz, bir doladım, 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz, kenardaki ilmeklerim ters. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde modelimizi uygulamaya başladık. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum.
Bir düz. Bakın. Bir arka yüzünde gördüğüm şekilde örüyorum arkadaşlar. Tersleri ters, düzleri düz. Bakın bu aldığım ilmekleri de ters örüyorum. Bakın. Arka yüzünde gördüğümüz şekilde arkadaşlar. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz. Bakın iki tane düz. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters. Bakın aldığımız ilmekleri de ters örüyoruz. Bakın arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters. Bakın bir düz, 2, 3, 4, 5 ilmek düz. Bakın bir doladım. 1, 2, 3 düz. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz. Bir ters, 2 ters. Bir düz, 2 düz, 3, 4, 5 ilmek düz. Bir doladım. Bakın 1, 2, 3 ilmek düz. Bir doladım. Kalan 5 ilmeğimi düz örüyorum. Kenardaki ilmeklerim de ters arkadaşlar. Bakın. Şöyle hafiften belli olmaya başladı. Ama daha çok yeni modelimiz tam belli değil arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka yüzünde tersleri ters, düzleri düz örüp gelelim arkadaşlar. Bakın. Ön yüzüne geldim arkadaşlar, bakın. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenardaki ters ilmeklerimi ters. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane düzümü ördüm. Bakın burada 5 düz. Şimdi arkadaşlar bir doluyorum. Şuradaki iki ilmeğimi beraber bakın. Aldığım ilmek bir önceki aldığım ilmek. Yani şu iki ilmeğimi şöyle iç yüzünden bakın. Şöyle içinden giriyorum.
Pardon arkadaşlar, bakın şöyle kamera açısından çıkmışız. Bakın şöyle iç kısmından alıyorum. Düz olarak örüyorum arkadaşlar. Bakın. Bir doladım. Bir düz, bir doladım. Bakın iki ilmeğimi beraber düz örüyorum. Bir doladım, 5 tane düz. 4, 5. 2 ters. Bakın burada yine 5 düzümüzü örelim. 2, 3, 4, 5 tane düz ördük bakın. Şöyle. Burada yine bir doluyorum. Bakın arkadaşlar, bir doladım. Buradaki iki ilmeğimi bakın şu ortadaki ilmeği değil, bakın şu ortanın haricinde iki tane ilmeğimiz var. Bu iki ilmeği şöyle bakın iç kısmından, bakın bu taraftan şöyle soldan içe doğru iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bir doladım, bir düz. Bir doladım, buradaki iki ilmeğimi sola doğru bakın kesiyorum. Bir doladım, kenardaki ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 5 tane düz, terslerimi de ters. Bakın. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Arka yüzünde gördüğümüz şekilde örüyoruz. Bakın düzleri düz, tersleri ters. Aldığımız ilmekleri de ters örüyoruz arkadaşlar. Bakın bir ters. Şöyle aldığım ilmekleri de göstereyim. Bunları da ters olarak örüyorum. Arka yüzünde. Başa kadar örüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın modelimin ön yüzündeyim. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Terslerimi ters. Bakın burada şöyle göstereyim arkadaşlar. 5 tane düzüm var bakın. Buradaki 5 ilmeğimi bakın şöyle ipimi arkada arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bakın 5 tane ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. Bakın buradaki iki ilmeğimi şöyle göstereyim. Şu iki ilmeği beraber doladım. İkisini yine içten şöyle biraz bollaştıralım arkadaşlar. Şöyle bakın içten dışa doğru düz olarak örüyorum.
Bakın ikisini beraber. Bir doladım, bir düz, iki düz, üç düz. Bir doladım, iki ilmeğimi beraber ördüm. Bir doladım, 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmeğimi beraber, pardon, düz olarak ördüm arkadaşlar. Bakın şöyle. Umarım belli oluyordur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde <clears throat> devam ediyorum. Bir ters, iki ters. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmeğimi topladım arkadaşlar. Bakın düz olarak örüyorum. Şöyle. Buradan bir doladım. Bakın bir doladım. Buradaki iki ilmeğimi beraber, bakın arkadaşlar burada bir önceki sırada dolamayı unutmuşum ya da ilmeğimi kaçırmışım. Bakın şöyle aldığım bir alttaki ilmeği şu şekilde örmüş oldum arkadaşlar. Bakın bir doluyorum. Buradaki iki ilmeğimi yine şöyle biraz bollaştıracağım. Bakın çok pardon. İlmeklerim sıkı olduğu için arkadaşlar zorlanıyorum. Şöyle içinden bakın içten. Eğer arkadaşlar bu şekilde zorlanıyorsanız şöyle de yapabiliriz. Bakın şöyle ilmeklerimi çıkardım. Öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi öne alıp iki ilmeğimi de beraber düz olarak ördüm. Bakın <clears throat> o şekilde eğer ilmeğimiz sıkı olduğunda zorlanabiliyoruz. Bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. İlmeklerimizi yer değiştirip kestik. Bir doladım. Bakın buradaki ilmeği de kaçırdım şimdi. Şöyle 1, 2, 3 tane düz. Bakın. Bir doladım. İki ilmeği beraber sola doğru ördüm. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeği beraber ördüm. Bakın. Bir ters, iki ters. Bakın arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğümüz şekilde öreceğiz. Bakın düz, terslerimi ters, düzlerimi düz olacak şekilde örüyorum. Evet arkadaşlar, düzlerimi düz, ters ilmeklerimi de ters beraber örelim.
Bir düz. Bakın kenardaki düzlerimi de örüyorum. Şöyle ön yüzüne geldim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi birinci modeli tamamladık. Şimdi ikinci model için zemin hazırlayacağız ve ikinci modelin de kurulumunu göstereceğim. Videoyu sonlandıracağım. Bakın şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Terslerimi ters 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane düz, bak 11 tane düz arkadaşlar bakın. 11 ilmek düz. Bakın. Bir ters, 2 ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ilmek düz ördüm. Yine bakın 11 tane düz. Kenardaki ters ilmeklerimi de örüyorum. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Arka yüzünde gördüğümüz şekilde örüyoruz sıra sonuna kadar. Düzleri düz, tersleri ters. Burada işlem yapmadığım için hızlı geçiyorum arkadaşlar. Arka yüzünde tersleri ters, düzleri düz gördüğümüz şekilde örüp geçiyoruz. Kenar ilmeklerimi de ördüm. Bakın zeminimizi bu şekilde hazırladık. Bakın şöyle. Şimdi ikinci modelinde kurulumunu anlatayım arkadaşlar kısaca. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters bakın. Bir düz, 2, 3, 4, 5 ilmek düz. Bakın 5 tane düz. Bu ortadaki ilmeğimiz, bakın bu ilmek gidiyor arkadaşlar. Şu ilmek. Kenarından bakın bir arttırdım, bir doladım, bir düz, bir doladım, 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz. Bir ters, iki ters. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz. Bir doladım, bir düz, bir doladım. Tekrardan 5 ilmek düz.
Sonrasında kenardaki ilmeklerimi de örüyorum. Bakın arkadaşlar, bir model bu şekilde kurduk. İkinci modelinde kurulumunu birinci sırasını yaptım arkadaşlar. Şuradan başladığımız gibi videoyu başa alıp ikinci modelinde devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Bakın çok güzel, muhteşem bir model oldu. Şöyle ön kısmında yelek gibi yaptım arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliğe? Gerçekten çok hoş, çok güzel bir yelek modeli oldu. Şöyle bakın. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Eğer isterseniz bu yelekten yapacağım ön kesimini ve kol kesimini yapmamı isterseniz onun da videosunu çekerim arkadaşlar. İstek olursa eğer. Bakın. Çok hoşuma gitti. Gerçekten de ip de yakıştı. Bakın. Şöyle. Yani kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.